Kur'an-ı Kerim sureleri itibariyle de bir bütünlük arz eder. Kur'an-ı Kerim'de 114 sure vardır ve bu surelerin her biri olması gereken yerdedir. Öte yandan her bir sure kendi içinde bir bütünlüğe sahiptir. Büyük surelerde bunu görebilmek belki biraz daha zor ama bir bütün olarak incelenebilse onlarda da bir bütünlük olduğu görülecektir. Ben örnek olarak Kıyame suresini, 1,5 sayfalık Kıyame suresini örnek olarak vermek istiyorum. Bu surede La tuharrik bihi lisaneke li ta'cele bihi o kısım genelde şöyle anlatılıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisine vahiy geldiğinde ezberlemek için dilini hareket ettirmekte. Ayet-i kerimede la tuharrik bihi lisaneke li ta'cele bihi, acele edip dilini bu şekilde hareket ettirme. İnne aleyna cem'ehu ve Kur'ane, onu cem etmek, toplamak bize aittir. Fe izâ qara'nâhu fettebi Kur'ane, biz sana okuduğumuzda sen buna tabi ol. Sümme inne aleyna beyane, sonra bunu beyan etmek, açıklamak da bize aittir. Bu kısmın evveli kıyametle alakalı, devamı yine kıyametle alakalı. Ama bu ara kısmın peygambere gelen vahyi ezberleme olarak anlatılması zihni bir derece meşgul ediyor. Evveli kıyametle, sonrası kıyametle alakalıyken neden burası böyle hatıra gelebiliyor. Bununla alakalı değişik teviller yapılmaya çalışılmış ama neticede herhalde varılacak olan nokta şu. Aslında burası peygambere vahyin geliş şekliyle alakalı değil, üst ve devamıyla birebir alakalı. Çünkü ayetin evvelinde kıyamette hesaba çekilen kişi anlatılıyor. Yunebbeul insanu yevme izin bima gaddeme ve ahhar. Yani o günde insana neyi takdim ettiği, neyi geri bıraktığı tek tek haber verilir. Belil insanu ala nefsihi basira. Doğrusu insan kendine basirdir, kendini bilir. Velev elgâme azira. Mazeretler ileri sürse de. Devamında bu kısım geliyor. Yani orada zamiri kıyamette hesaba çekilen kimseye gönderirsek mana şöyle oluyor. Ey hesaba çekilen kişi, işte kendine mazeretler ileri sürüp de dilini kıpırdatma. Yaptığın bütün şeyleri toplamak, beyan etmek bize ait. Bunları okumak bize ait. Biz okuduğumuzda sen buna tabi ol. Sümme inne aleyna beyana. Bunu beyan etmek, açıklamak da yine bize ait.
Ve bu manayı Kur'an'ın başka yerlerinde görebilmekteyiz. İnsan ne yapmışsa kiramen katibin insanların yaptıklarını kaydetmekte ve bu diğer alemde insanın önüne çıkacak. Kişi orada dünyada olduğu gibi mazeret ileri sürmek isteyebilir ama ona denilecek ki bu işin mazereti yok. İşte bütün yaptıklarım bunlar ve bütün bunlar kayıt altında ve buna göre bir hesap vereceksin. Bu bağlamda değerlendirdiğimizde Kıyamet Suresindeki bu ara kısım gibi görülen de aslında surenin tamamıyla alakalı. Evveli kıyamet, sonrası kıyamet, bu kısımda yine kıyametle alakalı olarak değerlendirmekte. Bu manada Kur'an'ın bütün surelerine bakıldığında her bir surenin kendi içinde bir bütünlüğe sahip olduğu görülecektir.